Bir insanı gerçekten cezalandırmak için ne yapmak gerekir? Onu dövmek mi? Aç bırakmak mı? Yoksa ona her gün aynı sabaha uyanacağını mı hatırlatmak? Dostoyevski'nin Ölüler Evinden Anıları bize şunu anlatır. İnsanı yok etmek için vahşete gerek yoktur. Düzen yeterlidir. Bu kitapta kan vardır. Ama asıl baskın olan şey sessizliktir. Ve sessizlik çoğu zaman bağırmaktan çok daha etkilidir. Dostoyevski, Sibirya'daki cezaevine Ölüler Evi derken metafor yapmaz. Bu bir teşhistir. Çünkü buradaki insanlar ölüdür ama gömülmemiştir. Geçmişleri ellerinden alınmıştır. Gelecekleri belirsizdir. Şimdi ise katlanılması gereken uzun bir boşluktur. Camus'nün absürt dediği şey burada somutlaşır. İnsan anlam arar ama karşılığında sadece tekrar bulur. Aynı duvarlar, aynı komutlar, aynı sesler. Zaman ilerlemez, zaman aşınır. Ve insan bir süre sonra saatleri değil, kendini kaybetmeye başlar. Dostoyevski bu kitabı yazmadan önce idam mangasının önünde durmuştur. Son saniyelerini yaşamıştır. Tetik çekilmeden affedilmiştir. Ama insan bir kez ölmeye bu kadar yaklaşınca hayata eskisi gibi bakamaz. O anları ile ilgili Suç ve Ceza kitabında şöyle bir kısım vardır. Yüksek ve sarp bir kayalıkta ancak iki ayağımın sığabileceği dar bir çıkıntıda dört yanım uçurumlar, okyanuslar, sonsuz bir gece, sonsuz bir yalnızlık ve hiç bitmeyecek fırtınayla sarılmış durumda yaşamak zorunda olsam ve bütün ömrümce, 1000 yıl boyunca, hatta sonsuza kadar o bir karış toprakta durmam da gerekse, o şekilde yaşamak şu anda bir yarım saat içinde ölecek olmaktan çok daha iyidir. Sibirya'daki kürek cezası Dostoyevski'ye şunu öğretir. İnsan özgürlüğünü kaybettiğinde ahlakını değil, maskesini kaybeder. Hapishane maskelerin düştüğü yerdir. Kitabın en ürpertici tarafı işkenceler değildir. Asıl korkunç olan şudur. İnsan her şeye alışır. İlk gün insanı parçalayan şeyler bir süre sonra rutine dönüşür. Dayak normalleşir. Hakaret normalleşir. Aşağılanma normalleşir. Foucault'un dediği gibi iktidar insanı zorla değil, alışkanlıkla ezer. Bir şeyi sürekli yaşatırsan o artık sorgulanmaz. Ve sorgulanmayan şey ahlaki bir problem olmaktan çıkar. Bu yüzden hapishane sadece bir ceza alanı değil, bir normalleştirme makinesidir.
Dostoyevski'nin yaptığı en rahatsız edici şeylerden biri şudur: Mahkumları idealize etmez. Burada katiller vardır, hırsızlar vardır, dolandırıcılar vardır. Ama ilginç olan şudur: Herkes bir başkasını yargılar. Bir katil, benimkisi namus meselesiydi der. Bir hırsız, ben kimseyi öldürmedim der. Nietzsche'nin söylediği gibi insan kendini suçlu hissetmemek için başkasını daha suçlu ilan eder. Bu ahlak değildir. Bu hayatta kalma refleksidir. Ve bu refleks sadece hapishanelerde değil, toplumun tamamında çalışır. Hapishanede her şey alınabilir. Özgürlük, mahremiyet, zaman. Ama Dostoyevski şunu fark eder. İnsanlar onurlarına inanılmaz bir şekilde tutunur. Bir mahkum ağır dayaklara dayanabilir ama herkesin içinde küçük düşürülmeye dayanamaz. Çünkü onur giderse insan kendini insan olarak algılamaz. Ve Nietzsche'nin uyardığı o eşik burada ortaya çıkar. İnsan kendini değersiz hissettiğinde değersiz davranmaya başlar. Ceza sistemi tam olarak bunu üretir. Foucault burada sahneye çıkar. Ceza hiçbir zaman sadece suçun karşılığı olmamıştır. Ceza itaat üretme mekanizmasıdır. Hapishanedeki amaç insanı tamamen yok etmek değildir. Amaç şudur: onu kırmak. Ama çalışabilir, yönetilebilir halde tutmak. Sürekli baskı, sürekli gözetim, sürekli hatırlatma. Sen kontrol altındasın. Ve insan bunu içselleştirdiğinde gardiyana bile gerek kalmaz. Burada zor bir soru çıkar ortaya. Bu insanlar pişman mı? Dostoyevski'nin cevabı rahatsız edicidir. Çoğu hayır. Çünkü pişmanlık insanın hala kendine saygı duyduğunu gösterir. Ama hapishane bu saygıyı sistematik olarak yok eder. Nietzsche'ye göre ceza insanı ahlaklı yapmaz. İçten içe zehirler. İnsan kendini kötü hissetmektense kötü olmayı kabullenir. Ve yine de bu karanlığın içinde küçük dirençler vardır. Bir hikaye anlatmak, bir şarkı mırıldanmak, bir anlık kahkaha. Camus'un dediği gibi isyan büyük devrimlerle başlamaz. Ben hala buradayım demekle başlar. Bu anlar insanı kurtarmaz ama tamamen ölmesini de engeller. Dostoyevski hapishanenin soğuk duvarları arasında bunu fark eder. Hiç insan öldürmediği halde 6 kişinin canına kıymış bir katilden daha cani insanlar gördüm. Umudumuzu öldürenleri gördüm. Bu cümle kitabın özünü özetler. Çünkü burada suç sadece kan dökmek değildir. Suç, insan ruhunu sessizce çürütmektir.
Mahkumlar arasında bazen en korkunç olanlar zincirlenmiş olanlar değildir. Gerçek tehlike insanları yavaş yavaş umutsuzluğa sürükleyenlerdir. Küçük zulümlerle insanın onurunu kıranlar. Bir bakışla, bir sözcükle cesaretini silenler. Ve zamanla kişinin kendi içindeki direnci yok edenler. Dostoyevski gözlemlerini kaleme alırken şunu görür. Katiller, hırsızlar, suçlular, bunlar hala insandır. Ama umudu yok edenler, onlar insanın içinde ölüler yaratır. Bir mahkum ilk geldiğinde kendi benliğine sahiptir. Düşünür, korkar, özlemler taşır. Ama günler ilerledikçe sistemin ve insanların sessiz baskısı altında parçaları birer birer ölür. Ve bazen bir zincir yoktur. Sadece bir bakış, bir söz ve insan kendini küçücük bir gölgeye dönüştürür. İşte hapishanenin en tehlikeli yanıdır. Beden zincire vurulabilir ama ruh fark etmeden öldürülebilir. Bu gözlemler Dostoyevski'ye şunu öğretir. Gerçek cani kan döken değil, insanlığın umudunu öldüren kişidir. Ve belki de bu yüzden hapishane sadece bir cezaevi değildir. O, insan doğasının en karanlık yönünü gösteren bir aynadır. Bir bakışta yalanları, korkuları ve çürümeyi görürsünüz. Ve bazen zincirsiz mahkumlar, zincire vurulmuş katillerden daha ürkütücüdür. Bu kitap şunu sormaz: Bu insanlar suçlu mu? Şunu sorar: Biz onları neye dönüştürüyoruz? Bir toplumu anlamak istiyorsan en güçlü olduğu yere değil, en çaresiz bıraktığı yere bak. Çünkü iktidar kendini en çıplak haliyle orada gösterir. Ölüler Evinden Anılar insana dair rahatlatıcı hiçbir şey söylemez. Ama dürüsttür. İnsan iyidir demez, insan kötüdür demez. Şunu söyler: İnsan içine konduğu koşulların ürünüdür. Ve belki de asıl korkutucu soru şudur. Ölüler evi gerçekten hapishaneler mi, yoksa biz fark etmeden aynı düzeni başka biçimlerde mi kuruyoruz?